Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok özlediğiniz bir video yapacağız. Yani siz özlediniz mi bilmiyorum ama ben çok özledim. Bugün sizlerle beraber bir renk videosu çekiyoruz. Rengi tahmin edersiniz tabii. Şu ana kadar beraber birçok rengarenk video geçirdik. Mesela mavi, turuncu, pembe. O zaman günümüze başlayalım. Şimdi elimde çok fazla sarı makyaj malzemem yok. Yani daha doğrusu yüzüme sarı makyaj yapabileceğim çok fazla ürün yok. Bunun için ben de sadece sarı bir göz makyajı yapmayı tercih edeceğim. Buradan gördüğümüz en sarıya yakın renkleri seçip makyaj yapacağız. Önce beyazla başlayayım ki sarı renk kendini daha çok belli etsin. Şöyle buralara birazcık beyaz. Şimdi geri kalanını ise şu sarı rengi kullanacağız. Sapsarı olduğuma emin olduktan sonra kendime sarı malzemeler alarak başlayacağım. Çünkü şimdiden karnım acıktı bile. Bunun için küçük bir alışveriş vakti. Ve asıl sarı günümüz şimdi başlıyor. Hadi gidelim. Geldik. Arkadaşlar şimdi günümüz başlıyor. Bunun için sarı malzemeler alacağız kendimize. Markete gidiyoruz ve bakalım sarı gün boyunca neler yiyebiliriz, nelerle dokunabiliriz. Çünkü sarıdan başka bir şeylerle bir şey yapmak yasak. Hadi gelin gidelim o zaman neler varmış. Öncelikle bulabildiğim tüm sarı malzemelere saldırdım. Limon aldım. Leziz leziz sakız aldım. Sarı bir puding aldım. Kediciğime mamayı da unutmadım tabii. Ve meyve suyu falan falan. Benim aklıma bunlar geldi. Sizce marketten sarı başka neler alabilirdim? Yorumlara yazabilirsiniz. Geldik. Bakın şimdi kendimize güzel sarı malzemelerimiz var. Bugün bunlarla karnımızı doyuracağız. Yemek hazırlayacağız. Tüm günümüzü bunlarla geçireceğiz. Bakın çok güzel kurabiyelerimiz var. Gofretlerimiz var. Yer bizi ne işe yarayacak bilmiyorum. Bir tane pudingimiz var. Bir de tabii ki olmazsa olmazımız limon var. Arkadaşlar eğer hazırladığımız bir şeyin tadını beğenmezsek üstüne limon sıkarız. Bu sayede tadı en azından birazcık ekşi olur ama en azından tadı olur. Bu şekilde yiyebiliriz. Bir de markette gördüm ve çok ilgimi çeken bir şey aldım. Bakın tada! Küçükken bunları çok severdim. Hep oynardım, yerdim ama her zaman içinden bitmesin diye azıcık alırdım. Şimdi tamamını açacağım. Bakalım içinde ne kadar sakız varmış. <laughs> Ya arkadaşlar ya bu fail oldu, çıkaramadım ama neyse size şöyle açıp gösterebilirim. Hop, bakın şuna bakın, içinden kocaman devasa sakız çıktı. Bunu bir yıl bir yıl çiğnesem bitiremem. İçinde bir şey daha var. Bakın <gasps> dövme çıktı. Şuna bakın, çok tatlı bir oyuncak. Bunu belki videonun ilerleyen dakikalarında yaparız. Şimdi çok acıktım. Hadi kendimize yemek hazırlayalım. Pudingin üstüne bisküviler koydum. Hepsi sarı sarı harika gözüküyordu. Tam bir pasta değildi ama çok komik oldu. Arkadaşlar eğer bu videoyu izleyen ve bugün doğum günü olan varsa şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. Hazır. Şuna bakın, lezzetli bir pudingimiz oldu. Şimdi bunu güzelce süsleyeceğim ve karnımı doyuracağım. Sonra günüme kaldığım yerden devam edebilirim.
Melis, bugün Onur'un doğum günü.
Ne? Bugün müydü O zaman ona bununla bir pasta hazırlayabiliriz. <laughs> Çok şanslısın. Her şey sarı gününde mükemmel bir sarı pastan olacak. O zaman önce şunlarla pastamızı <laughs> süsleyelim. Yani elimde tam bir pasta olmadığı için bunları birazcık pastaya benzeteceğiz ama bakalım nasıl olacak. Şöyle üstünü dizerek başlayalım. Arkadaşlar şu an birazcık pastaya benzedi bence. Şimdi ortasında şöyle güzelce süsleyelim. Hop. Tada! Çiçekli, muzlu, kurabiyeli değişik bir pasta oldu. O zaman bu hazır. Şimdi eğlenceli bir oyunumuz var. Aynen şöyle yapacağız. Her şey bir gün boyunca sarı olacağı için sarı nesne bulma oyunu oynuyoruz. 5 dakikamız var. Eğer 25'ten fazla sarı nesne bulabilirsem kazanacağım. Kazanamazsam arkadaşlar bana yorumlara ceza yazabilirsiniz. O zaman sürem başladı. Nerede? Sarı bir şey yok ki burada. Nerede? Bak. Bir sarı tuş. Ondan sonra iki. Ha, şurada bir şeyler gördüm. Sarı kitap buldum. 3. Hatta iki tane sarı kitap var. 4. Yoksa iki miydi? Kafam karıştı. Sürem bitiyor. Nerede? Burada sarı bir şeyler bulmam lazım. Her yerde. Ah buldum. Sarı ışık var. Sonra sarı makyaj çantam var. Lütfen içinde sarı bir tane makyaj malzemem olsun. Hadi. Allah'ım beyaz şey sayılır mı? Bu birazcık sarı gibi ya da sayılmaz. Ah buldum. Bakın dinozorun böyle sarı sarı tüyleri var, bir şeyleri var. Neyse geçtim bunu. Ve aa durun, bir tane de sarı burada buldum. Nerede? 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 Ah, buldum. Yer sarı arkadaşlar. Şurada da bir tane sarı saksı var. Başka. Ah, sarı bir sandalye buldum. Yaşasın, burada bir sürü sarı nesne varmış. Ah, bir tane de sarı fırça buldum. Şuna bakın. Ve bakın en büyük sarılarım burada. Sarı tişört, tişört değil, örtü, limon, pasta, süs, gofret ve çubuklar. Tamam, ne kaç tane oldu? Başka biraz daha sarı lazım. Aa bakın burada bir tane sarı defter gibi bir şey var. Bunu geç, başka sarı sarı. Aa bakın sarı minyonlar. Başka sarı lazım. Bir tane de sarı ışık var ve başka da bir şey yok. Ve geldi. Aa bir tane daha var. Çiçeğin içinde de sarı var. Sarı bir ışık daha var. Ve bu kadar sarı bulabildim. Şu an kaç tane olduğunu bilmiyorum. Saymamız lazım. Burada bu kadar üstün çaba gösterdim. Her yerde koşuşturdum. 25'i geçememişiz. Siz şu an bana belirlediğiniz bir cezayı yorumlara yazabilirsiniz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Şimdi sıra diğer etaplarda. Oh ya, yoruldum. Çok çok güzel, yaşasın. Sen de kimsin?
Ben sarı muhafız sarı kan. Burada çok sayıda sarı olduğuna dair ihbar aldım. Bakalım yeterince sarı bilgin var mı? Şimdi sana sorular soracağım.
Tamam sor. Hepsini bilebilirim. Hadi ilk soruyu söyle.
Sarı dediğimiz renk hangi renklerin karışımı ile elde edilir?
Ay bunu biliyordum aslında. Mavi ile yeşil miyiz yoksa kırmızı ile mavi mi? Aslında sarı çok açık bir renk böyle olmuş. <gasps> Buldum. Sarı ana renk olduğu için Hiçbir karışımdan elde edilmez. Yoksa ara renk miydi? Hiçbir karışımdan elde edilmediğine eminim.
Aferin, şimdilik doğru bildin. O zaman sıradaki soru. Kafana çok komik bir taç takmışsın. Ayrıca videolarını da izledim. Çizgi filmleri seviyorsun demek. O zaman söyle bana 4 tane sarı çizgi film karakteri sayman lazım. Bir dakikan var. Çabuk ol.
Bunu biliyorum. Bak hemen halledeceğim. Neydi? Tweety var. Kesinlikle Tweety var. Ondan sonra Mac Mac var. Mac Mac hani böyle bir oyun vardı ya. Ay başka ne vardı? Simpsonlar var. Sonra sarı sarı. Hadi bir tane daha vardı. Neydi? Simpsonları saydım. Mac Mac saydım. Tweety dedim. Bir şey daha var. Ah buldum. Adventure Time'da Finn ve Jake'deki Jake. Başardım mı?
Aferin sarı yoldaş, bildin. Seni bugünün sarısı ilan ediyorum.
Yaşasın.
Ben kaçtım.
Tada! Arkadaşlar bakın beni, bakın bakın beni tanıdınız mı Melis? Az önce minyonları söylemeyi unutmuşum. Neyse neyse şimdi taktım. Geriye sadece doğum gününü kutlamak kaldı. Hadi gidelim. Şş, Baboy. <laughs> Baboy. Sessiz olun. Baboy baboy. Nerede? Kurban burada. Bakın şurada duruyor. 3, 2, 1. İyi ki doğdun Onur. <laughs> Arkadaşlar beraber harika bir gün geçirdik. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp hala değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.